Abi var ya, aklıma öyle bir fikir geldi ki yani görünce yuh diyeceksin ya.
Oha, aklına öyle bir fikir geldi ve görünce yuh mu diyeceğim. Allah Allah, nasıl bir fikir geldi acaba Penny?
Abi şimdi yeni bir challenge başlatıyoruz.
Neyi başlatıyoruz?
Challenge abi, challenge challenge.
Challenge mi? Challenge ne oğlum?
Abi challenge'ı bilmiyor musun ya?
Ya Penny challenge değil o ya. Challenge bak, challenge yani İngilizcesi tam olarak onu İngilizce olarak, yani şimdi İngilizcesinin anlamı görev anlamına geliyor ama onu Türkçe olarak challenge'ı okuduğumuzda challenge oluyor yani.
Ya abi sen ne anlatıyorsun Allah'ını seversen ya.
Tamam tamam, ne geldi aklına?
Abi şimdi bu challenge'ımızda sen kupa kaybedene kadar oynuyorsun.
Nasıl yani, kupa kaybedene kadar oyun mu oynayacağım? Burada video mu çekeceğiz kupa kaybedene kadar?
Evet abi.
Oğlum yalnız yani şimdi bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Yani ben muhteşem bir pro oyuncu olduğum için bu video sonsuza kadar sürer. Devam edecek bu böyle, hadi bakalım. Lan biraz saklanarak mı oynasam yoksa biraz böyle savaşa girsem mi arkadaşlar, bilemiyorum şu an ya. Biraz da korkum var içimde ama vallahi hiç bilmiyorum ya, hiç bilmiyorum ya. Ben en iyisi saklanarak oynayayım çünkü videonun hemen bitmesini istemem. Şimdi bir saniye şu kutuyu bir almak istiyorum ama şöyle biraz saklanarak değil de arkadaşlar, şöyle biraz güvenli oynayalım yani, birazcık defansif oynayalım. Herkese gidip de bodozlama saldırmayalım. Çünkü önemli bir challenge bu. Challenge'ımızın devam etmesini istiyorum ben yani. Mesela şu an benim yaptığım bir hata. Neden hata arkadaşlar? Çünkü gittim saldırdım. Edgar'ın ultisi olsaydı ölmüştüm şu an mesela. Bir saniye bir saniye bir saniye ölmeyeyim oğlum. Bir dakika durun ya. Tamam tamam tamam, canımız geriden fullendi arkadaşlar. Ya oğlum yürü git işte, yürü git işte ya. Benimle uğraşma Griff ya. Ben burada challenge yapıyorum kanki ya. Durun arkadaşlar, Griff. Aha, başka bir Surge'ü öldürdü o galiba. Ha yok, bu buradaki Surge'müş. Buradaki Griff'miş pardon. Ne oluyor oğlum? Bütün Griff'ler Surge'ler birbirine karıştı ya. Şimdi şurada Griff var. Umarım buraya doğru gelirsin Griff. Ve buraya doğru geldin Griff. Griff adamsın Griff. Ve Griff'i öldürdüm, gayet güzel ama senin gelmen hiç hoş olmadı ya. Ben kupa kaybettim mi şu an? Oh, kaybetmemişim <laughs> arkadaşlar. Oğlum bir an çok korktum lan. Vallahi billahi bir an çok korktum arkadaşlar ama yedinci olduğumuzda sıfır kupa veriyor. sekizinci olsaydı kaybetmiş olacaktık. Devam edelim.
Arkadaşlar acaba şu an videonun dakikası kaç? Şu an kaçıncı dakikadasınız acaba? Yani video kaç dakika olmuş? Vallahi merak ediyorum. Acaba ben bu oyunu saatlerce oynadım mı gerçekten yani? Sırf bu challenge yüzünden bir saat boyunca bu oyunu oynadım mı acaba? Vallahi hiçbir fikrim yok yani. Vallahi kupa kaybetmemem lazım dedim ama sen ne yapıyorsun kanka ya? Sen bana böyle gelirsen ölürsün tabii ki Jesse ya. Benim acilen şu ortaya gitmem lazım. Ortada bir sürü enerji var arkadaşlar. Şu üç enerjiyi de alırsam birinci olurum galiba ya. Bilmiyorum ama hadi bakalım, şu üç enerjiyi de almak istiyorum ben. Bunu aldım, gayet güzel. Hemen şunu da alayım. Hemen bunu da alayım oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gayet güzel. Bunu da aldım arkadaşlar. Şurada birazcık bekleyeyim. Allah Allah, burada kaç kişi var? Uf be, bedavadan üç enerjim oldu ha. Lan şu içerideki şeyi de öldürebilirsem çok güzel be. Oğlum hesaplaşmaya kaldık direkt. Bak bu sefer gayet güzel oynadım arkadaşlar. Allah, o da Daryl'mış galiba. Daryl'cım bunu da ben almak istiyorum Daryl'cım. Ultimi bastım. Bir tane daha vurayım Daryl. Gayet güzel. Birinci oldum. Süper lan. E devam arkadaşlar o zaman. Hadi devam. Kaybettik sonuçta. Devam edelim. Birinci olduk. Size bir şey diyeyim mi? Bu video sonsuza kadar gidebilir ha. Vallahi bilmiyorum ama bu video sonsuzluğa kadar uçabilir yani. Acaba sonu nasıl olacak bu videonun ya? Acaba nasıl kupa kaybedeceğim de nasıl bitecek? Kesin saçma sapan bir şey olacak arkadaşlar değil mi ya? Vallahi benim içime öyle doyuyor. Kesin saçma sapan bir şey olacak, o yüzden kaybedeceğim ben. Ya şunu alaydım iyiydi ya. Şunu alaydım iyiydi ya. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye, canım az. Birazcık şurada durayım. Tamam tamam. Şu kutuyu şu an alabilirim arkadaşlar. Tabi bu Griff benimle uğraşmazsa. La Griff yürü git la. Tamam ben bunu aldım, gayet güzel. Griff'in ultisi var, o yüzden bulaşmıyorum şu an Griff'e. Ya Allah'ım, buraya kaç kişi var burada ya? Acaba Griff ultisini yakından attığında etki ediyor mu arkadaşlar? Vallahi onu da bilmiyorum ki, daha önce hiç oynamadım Griff'le ya. Vallahi selamünaleyküm aleykümselam yapacağım Griff. Aa, oğlum nasıl vuramam? Tamam sıkıntı yok, ultisi çok bir işe yaramadı arkadaşlar. Oğlum vallahi boyum yetmedi la. Adam ateş edemedim, boyum yetmedi ya. Ya arkadaşlar ben ne yapacağım? Ben gidiyorum oğlum, yürü git ya Griff. Vallahi seninle uğraşılmaz ya. Durun bir senin canım dostum biraz da, inşallah şurada bir yerlerde adam yoktur. Bakayım bir, tamam. O Piper içeriye uçtu. Piper niye içeri uçtu la? Burada biri mi var? Aynen burada biri varmış çünkü. Ya oğlum ya. Bak kaybetmedik arkadaşlar altıncı olduğumuz için. Aynen öyle, sıfır kupa devam. Yalnız arkadaşlar videoyu hala beğenmeyenler var mı aranızda? Vallahi billahi çok ayıp ediyorsunuz ya. Arkadaşlar şuna bakın, ben burada challenge yapıyorum ya. Ben bu videoyu sonsuza kadar götürmek istiyorum yani, siz sonsuza kadar benim videomu izleyebilin diye. <laughs> Allah çok saçma biliyorum ama yani sonuçta bu video kaç dakika olacak vallahi hiçbir fikrim yok yani. Böyle devam ediyoruz işte, hadi bakalım devam edeceğiz işte böyle yani. Sonsuza kadar devam edeceğiz muhtemelen, tam olarak emin değilim ama videoyu vallahi beğenmeyen varsa arkadaşlar videoyu hemen beğensin ve eğer hala kanalıma abone olmayan varsa hemen abone olsun çünkü gerçekten efsane videolar sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Yeni videoları kaçırmamak için abone olun. Kanki ne yapıyorsun kanki?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim lan, burada challenge yapıyoruz oğlum ya. Sonsuza kadar ben video çekeceğim.
Abi sonsuza kadar videoyu nasıl çekeceksin?
Vallahi ben de bilmiyorum ki kanka la.
Abi sen kafayı mı yedin?
Vallahi biraz kafayı yemiş olabilirim oğlum ya. Penny verdi bu görevi de. Penny verdi bu challenge'ı da. Vallahi ben de anlamadım ki ya. Kupa kaybedene kadar böyle devam edeceğiz. Bu ne la? Nani'nin telefonu kapanmış galiba arkadaşlar. Orada öldü tek başına.
O Byron benim dibime gelirse öldürebilir beni. Ama bir saniye şöyle bir şeyler yaparsam öldüremez. Gayet güzel. Seni ben bir de seni öldüreyim. Gayet güzel. Bir de enerjilerim oldu. La ölmeyeyim şuna ya. Beşinci olduk. Oğlum ölmek istemiyordum. Birinci olmak istiyordum. Gayet güzel oynamıştık. Neyse devam edelim arkadaşlar. Nasıl olsa hiç kupa kaybetmiyoruz arkadaşlar. Devam hadi bakalım. Yine aynı yerde doğduk. Yine şu enerjiyi alarak başlamak istiyorum ben. Ya Colonel Ruff hadi oğlum yürü git. Ben burada enerji kutusu alacağım. Ben burada zaten challenge yapıyorum. İşi başımdan aşkın. Bir de seninle uğraşmayayım kanki ya. O komutan Rus nereye gitti la? Bunu niye almadı acaba? Neyse biz alırız arkadaşlar, o almadıysa sıkıntı yok yani. Hemen alayım bunu da. Gayet güzel. La acaba içeriye mi girdi la bu Colonel Rus? Bakayım bir. Tamam içeride yok arkadaşlar. Amber var şurada. Yani ben birazcık burada bekleyeyim. Amber'in mermisi bitmiyor arkadaşlar. Vallahi çok saçma bir karakter ya.
Fıtı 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 fıtı.
Aha, aha büyük kapışma, büyük kapışma ve Amber kazandı o kapışmayı. Bu kapışmayı da ben kazanırsam gayet güzel. Bu kapışmayı da ben kazandım. dört kişi kaldı, video yine bitmedi Allah'ım ya. Yine devam edeceğiz sonsuza kadar. Yemin ediyorum var ya arkadaşlar, bu video sonsuza kadar gitmezse ben neyim ya. Oğlum bu video bitmez lan, vallahi bitmez bu video lan. Oğlum az önce ortada biri yok muydu? Aa yokmuş lan. Tamam biz o zaman ortada bekleyelim arkadaşlar. Kimseyi içeri almazsak sıkıntı yok.
Fıtı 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 fıtı.
Anda Tera geldi. Tera hoş geldin. Tera'ya bir tane vurdum. Gayet güzel, canım biraz yenilesin arkadaşlar. Komutan Rus'la uğraşmak hiç istemiyorum. Çünkü Komutan Rus'la mermim yetmiyor diyecektim ki oğlum bunun yedi tane enerjisi varmış maşallah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kupa kaybetmedik ya. <laughs> Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben böyle video çekiyorum ayağına bir sürü kupa kasarım lan. Vallahi yirmi bin kupa olurum ben böyle ha. Oğlum kupa kaybetmeden sürekli kazanıyorum la. Vallahi güzel oynuyoruz ama arkadaşlar. Biraz da defansif oynadığımız için sıkıntı olmuyor. Şimdi şu ortaya gitsem şu enerjileri bana bırakmayacaksınız değil mi? Evet bırakmayacaklar. O zaman iyi tamam, o zaman ben birazcık da şurada bekleyeyim. O baz beni gelmezse tabi buraya. Baz buraya gelme oğlum ya. Heh tamam gelmiyor arkadaşlar.
Fıtı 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 fıtı.
Aha bazın yeri belli oldu. Max'le kapışıyorlar. Kapışın oğlum. Oğlum hala dokuz kişi var. Vallahi kaybedersem çok büyük sıkıntılar çekeceğim ya. Oğlum videonun sonuna gelmek hiç istemiyorum ben ya. Devam etmek istiyorum videoyu. Ya arkadaşlar bu baz. Ya tamam lan gelin lan buraya oğlum. Sizin vallahi yapacağınız şeye ben başlayacağım şimdi ya. Arkadaşlar kimse ölmüyor. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Nasıl öldüreceğiz lan biz bu Max'i? Stüdyocuğum. Allah biz bunu nasıl öldüreceğiz? Oğlum kaçtı gitti la çocuk. Vallahi billahi kaçtı gitti. Ben zaten yavaş koşuyorum bir level olduğum için. La kanka sen niye bana saldırıyorsun? Oğlum hayır hayır. Hayır ölmemem lazım. Lütfen ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Ölmemek istemiyorum. Hayır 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 hayır. Tamam tamam iyiyim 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 arkadaşlar, hayır. Videonun sonuna gelmiş olamayız. Videonun sonuna gelmiş olamayız. Videonun sonuna gelmiş olamayız. Hayır. Oğlum nasıl kaybettim lan? Of ya. Bitti video. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Onu nasıl kaybettik ya? Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyun kaybettiğimizde video biter dedik. O yüzden video bitiyor. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bay bay, görüşürüz. Çok üzgünüm şu an. <laughs>